Hepinize merhaba arkadaşlar. Yüzümü gösteriyorum.
Yüzümü gösteriyorum diyor adam. Sen gel de böylesine dayan. Durur akan sular durur.
Arkadaşlar, yüzüm bu.
Söylemeseydim olmazdı.
Yani nasıl bir şey beklediğinizi bilmiyorum ama ben buyum yani. Bence güzel. Hatta bakın, Hatta çantam da burada bak.
Orijinal bakın.
Bak, çantamı da göstereyim. Merak edenler varsa bak çantam. Yüzüm böyle bir şey. Beklediğinizin üstünde mi çıktım altında mı merak ediyorum aslında. Neyse, ben böyle bir şeyim.
<laughs> On üzerinden kaç puan verirdiniz kardeşime?
Ben böyle bir şeyim. Ağzınız dolu. Ben böyle bir şeyim.
Bir şey yok. Kardeşim, 10 üzerinden kaç puan verirdiniz ve neden bu kadar yüksek verirdiniz?
Ne alaka oğlum? Neyse, Like atın, abone olun.
Merak ediyorum yani.
Ne diyeyim? Facecam'li videolar da yakında. Bay bay.
Le.
Ha, bir de benim abim kanalı var.
Evet.
Onun da kanalını belki açıklamaya koyarım. Koymazsam da bilmiyorum.
Ali Efe Stüdyo. Ali Efe, Birinci senfoni ya da ikinci senfoni yazarsan.
Ali Efe Stüdyo'ymuş. Belki koyarım. O zaman görüşürüz kardeşlerim benim.